Atom bombasının icadı, 1945 yılında Julius Robert Oppenheimer tarafından gerçekleştirildi. İlk olarak New Mexico eyaletinin Los Alamos şehrinde kurulan bomba yapım merkezinde üretilen atom bombası, Oppenheimer ve 5700 kişilik dev ordusu tarafından gerçekleştirilen büyük bir buluştur. 1. Bu tarihi olay, İkinci Dünya Savaşı sırasında gerçekleşti. Manhattan Projesi olarak da bilinen bu programda, Albert Einstein ve bir dizi bilim adamı, atom bombasını geliştirmek için çalıştılar. Ancak, asıl icat eden kişi fizikçi Robert Oppenheimer oldu. 2. Atom bombası, insanlığın geleceği açısından büyük tehditler yaratan ve yaklaşık 500 bin kişinin ölümüne doğrudan sebep olan bir nükleer bombadır. İlk atom bombaları da aynı yıl, 1945 yılında üretilmiş ve isimleri Fat Man ve Little Boy olarak belirlenmiştir. Bu bombalar, uranyum ve benzeri kimyasal maddelerin daha fazla üretilmesiyle daha ölümcül hale gelmiştir. 1. Atom bombasının icadı, insanlık için büyük bir dönüm noktası olmuş ve dünya için ne kadar büyük bir tehdit olacağını göstermiştir. İlk deneme, 16 Temmuz 1945 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri tarafından New Mexico çölünde gerçekleştirildi ve dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Truman tarafından da takip edildi. 1.